Erkek kendi bir dairede çalışıyorsa, kadın da bir dairede çalışıyorsa, çocuklar ya başkasının yanında veyahut da çocuk bakım evlerinde olacak. Cemiyetin doğurduğu şeylerdir bunlar. Efendi çalışır, kadın çalışır, anne baba huzur evine gider. Yani cehenneme, dünyada cehenneme gider. Erkek çalışır, kadın çalışır, çocuklar da ya çocuk mekteplerine konur, sibyan mekteplerine konur veyahut da bakım evlerine götürülür, atılır. Ve kendilerine teselli verirler. Orada çok şefkatli, merhametli kadınlar var. Bizden daha güzel bakıyorlar. Halbuki çocuğun her şeyin üstünde istediği bir şey vardır. Çocuğun elbisesini yıkayabilirsiniz. Yemeğini vakti geldiği zaman önüne koyabilirsiniz, hastanede bakar gibi, hapishanede bakar gibi. Hava teneffüs etmek istediği zaman dışarıya çıkıp çıkarıp gezdirebilirsiniz. Elinden tutup dolaştırabilirsiniz. Ama siz o çocuğun annesi babası değil iseniz, onun en çok muhtaç olduğu şeyi asla ve kat'a veremezsiniz. O şefkattir. Çocuğun anasının yüzünde okuduğu şefkattir. Sinesinde bulduğu şefkattir. Memesinde duyduğu şefkattir. Feryadına feryatla mukabele ettiği şefkattir. İşte bunu veremezsiniz. Bunu veremediğiniz zaman o çocuk kendisine haşin bakan nazarlar altında yetişir. Değil böyle çocuk evlerine, bakım yuvalarına, sibyan mekteplerine konan çocuk. Çıraklık devresinde çocuklarınızı teslim ettiğiniz haşin ustaların yanında, haşin iş adamlarının yanında, mütemadiyen huşuneti göre göre o çocuklar öylesine duygusuz, öylesine katı, öylesine merhametsiz yetişirler ki annelerini babalarını sonra tanımazlar. O yaşta dahi haşin insanların, sert insanların çocukların o mülayim ruhlarında icra ettiği tesir bu denli olursa, daha dünyaya gelir gelmez o çocuğu götürüp yabancı kucaklara atma, yabancı nazarlar altında neşetini temin etme, o çocuğa karşı anne baba şefkatini bir tarafa atarak yapılan merhametsizlik, merhametsizliklerin, şefkatsizliklerin en büyüğüdür. Rahmanur Rahim ismiyle kendisini bize tanıttıran Hazreti Allah Celle Celaluhu, Kur'an'da yüz on dört defa Bismillahirrahmanirrahim'le Rahman ve Rahim olduğunu bize anlatan Allah Celle Celaluhu, bir aile içinde annenin şefkati şeklinde Rahmaniyet ve Rahimiyetiyle tecelli ve zuhur etmektedir. Allah'ın Rahmaniyet ve Rahimiyetinin evde tecelli etmesi, annenin bin bir ihtimam ile çocukların üzerine eğilmesi, onlara bakmasıyla olacaktır.